He, biraz yapıyor.
Bura bura amca.
Bura mı?
Sahnemiz burası, evet.
Ne değişti maşallah etrafı.
Maşallah her
He ya, her koltuklar maşallah ya.
Şurada duruyor ya.
her
Ne bileyim, buradan da gideceğiz mi yoksa?
İyi iyi. Amca burası son durak.
Bit pazarına var gideceğiz vaziyet.
M D salona hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok güzel. Her şey.
Burayı yeni yeni geliştiriyoruz amca.
Her şey güzel. On numara.
Gelişme aşamasında burası da.
Böyle yerler bulunmaz.
Ee,
Mersin gibi yerde nasıl bulacaklar ya?
amca güzel bir tıraş alanı oldu orası bize.
Mekanımız, mekanımız burası.
Saç kesimi için son nokta.
Evet, evet.
Oradan geliyorsun, son nokta burası.
Her şey yapılabilir burada. Işıklarımız güzel maşallah.
Işıkları da e, yapamadık amca daha ya.
Dek- dekorasyon güzel.
Başaramadık o işi daha.
Evet.
Daha başarılı değiliz o konuda.
Gelmeyenler bin bir düşman burası. Yerimiz maşallah on numara.
Kardeşim şunun arkasını bana düzeltir misin ya?
Evet.
Oraya takılmış.
Laptop da güzel maşallah. Her şey güzel.
Şimdi sen e, müziğimiz yok amca.
Müzik, müzik de çalmayacak müzik yok.
Biz burada daha çok sohbete daha çok önem veriyoruz.
Allah Allah. Aa, iyi o zaman. Müziksiz olmaz ruh.
Burada gelen abilerimle, kardeşlerimle çok güzel tatlı ve nezih sohbetler geçiyor burada.
He, ruhun gıda. Ruhun, ruhun gıdası müzik. Yani güzel.
Ruhun gıdası müzik, evet, ama sana istersen böyle inceden hafif hafif.
Tabii ya.
Kerim oraya otuz beş falan düşürsen abi.
Ya. He, oradan mı dinliyoruz müziği?
Kerim oradan ayar veriyor. Biz de buradan ufaktan ayarlıyoruz.
He. Allah Allah. Manzarayı.
Böyle hafif bir ambiyans veriyoruz içeriye.
Evet, evet. Evet.
Ama burada önemli olan sohbetimiz amca.
Evet, evet. Evet.
Biraz dik oturursan amca. Süpersin. Koltuk nasıl amca?
Vay güzel, o da güzel.
Koltuğu da babam ayarladı sağ olsun.
Evet, evet, evet.
Vallahi bu babalar olmasa biz ne yapacağız amca ya?
Evet. Eksik olmasın. Bir baba çınar ağacı.
Eksik olmasın. Baba dediğin
Çınar ağacı demek.
anne
Anne de bir cennet anasıdır.
nedir? Cennettir.
Tabii. Ayaklarını öpmeniz lazım.
Amca yılların emektarısın ama gerçekten yıllarca bu hayatta emek vermiş bir insansın.
Tabii. Evet. Evet, evet. Helal olsun. Yani elhamdülillah çok şükür sağlık versin.
O kadar her şeye rağmen hala dimdik ayaktasın maşallah amca.
Bir şey olmaz daha bize ya.
Allah Allah.
Azrail söyledik bizi almayacak.
Makaslarımı alıp hemen geliyorum sahneye.
Azrail bizi yoklamayacak. Başkasına git dedik. Ne iş var bizine gelip götürecek.
Senin Azrail'le işbirliğin mi var amca?
Gelme dedik, gelmeyecek.
Fatih nerede? Fatih de götürmüyor. Fatih abi şeyin geldi.
Abi bana bak, saç toka lazım. Burayı tam kafası vermiş.
Laptopu kaç aldın bunu?
Amca bu daha önce ben Evkur'dan e, taksitle almıştım bunu.
He. He. İyi Allah razı olsun.
Buradan da biz e, saç tıraşlarından önce buradan model beğeniyoruz.
He.
Kardeşlerim oluyor aklımda model olmayan. Ben buradan onlara yardımcı oluyorum saç modeliyle alakalı.
He. Güzel işte. Sistem güzel bak, gördün mü işte?
Mesela sana da buradan yardımcı olabilirim diyeceğim ama burada hep genç ve sokak tarzı var.
He. Yok yok biz tabii ya.
Bize uygun değil bunlar yani.
Onlar gençtir.
Biz normal klasik her zamanki.
Güzel. Güzel gözükecekler. Manitalı bulacaklar kendilerine. Tabii.
Tabii ki de.
Teknoloji değişti şimdi şu anda. Hani eski salak insanlar kalmadı. Hepsi cahil, hepsi gözü açılmış. On numara. Elbette.
Önce bu insanlar nereye gidiyor bu insanlar?
Teknoloji, yapay zeka her şeyi bitirecek. Belli oldu kadar işi de bitirecek.
Şu an yapay zeka gerçekten büyük çalışmalar var onun üzerinde.
Evet. Çok çalışmalar var ama nereye kadar gidecek?
İnsan yapıyorlar yapay zekaları amca.
Ama bazı şapşallaşıyor, salaklaşıyor bazı zamanda. Yalan söylüyor.
Yapay zeka mı?
Tabii geçen televizyonda gösterdim. Ortalığı kırdı bir yerini. Vallahi.
Allah Allah.
Beyin döndü. Vallahi.
Ya illa ki insan yapımı bir şeydir.
He.
Sıkıntı çıkartır.
Adama vur gidi uyuttu ya. Acımadı ya.
Aa ben gördüm o videoyu.
He.
Gördüm gördüm. Salaklaştı yapay zeka.
Evet. Evet, evet.
Robotu.
Evet.
Alamadım şöyle.
Adama var ya vur gidi uyuttu. Acımadı ya. Şimdi onun için bazı şeyler yani biz bilemiyoruz nasıl olacağını.
Egemen bir makine alayım abi. Şarjı azalmış bunun.
Alabildiğin kadar azal.
Kısaltayım biraz.
Yok kısaltma.
Ya sana ben çok makineyle aşırı neşir olmak istemiyorum. Bak biraz makas kullanmak istiyorum senin tıraşında.
Kullan makas kullan daha iyi ya.
Böyle makine çok.
Yok.
Sadece böyle kuaförleri incelteceğim makineyle.
Ya aldırır. Ya, evet evet.
Gerisini makas kullanalım.
Aynen.
Amca düğün de yaklaşıyor.
Nikah var şimdi yirmi dokuzuna.
Bu ay mı dokuzunda?
He.
Bak.
Şeyde Babucoğlu var ya belediyenin yeri.
Ben orayı bilmiyorum ya.
Sahil sahil.
Ha biliyorum evet.
Orada.
Çok güzel. Maşallah.
He.
Nikahımız da gidiyor.
Ne kardeş?
Yemeğimiz geldi mi?
Teşekkür ederim kardeş. Sağ ol kardeş.
Ne yaparsın?
Allah razı olsun amca.
Tabii şey. Genç abi.
Olsun, sıkıntı yok abi. İnsan olacak amca.
Dedemin çocuğa da işte.
Böyle sohbeti muhabbetin yeter bize.
Evet. Al şu canı gitsin hayvan.
Ee, şey Yakup, bak amcamdan sana bahşiş.
Gel o çöpe parayı al yavrum. Al o para senin yavrum. E, al cebine koy parayı. Hadi bir şey değil.
Duyamadım ki ben böyle hiçbir şey duymadım.
Ha sağ ol canım hadi.
Böyle şeylerde biraz daha sesimizi yükseltelim.
He. Biraz canlan yavrum canım biraz. Gözünü aç yavrum.
Bizim Yakup'umuz çok canlı normalde.
He.
Gerçekten bizi şaşırtıyor bazen.
E, yemek yememiş normaldir.
Aç ya biraz.
Aç ondan. He.
Ve bu tıraşımda biz burada kendi ürünlerimizi kullanıyoruz.
Çok güzel. Oo.
Tıraşlarımızda bizim salonumuzun ürünleri.
Evet. Tabii. Allah bol kazanç versin ya.
Allah razı olsun amca.
İşiniz rast gelsin. Sağlık versin.
Babamızın işini koşturuyoruz işte amca.
Evet. Bir gün dedem de burada tıraş et gelsin.
Dedemi de tıraşladım.
Ee, öyle mi?
Tabii.
Ne varsa döksün buraya hepsini. Paranın hepsini döksün buraya.
Ben parayı pek sevmediği için para taşımıyorum.
Diyor taşısın şöyle. Bunun yanına varacağım bak diyeceğim yeğenim bana işte torunum bak. Tıraş etti. Ne varsa verdik sen de ver diyeceğim ona şimdi bak yarın. Yanıma gel oturur. Ama uyuyor bu ya. İşi gücü uyumak ya.
<laughs> Dedemin mi?
He.
Dedem seviyor uyumayı.
Dün Akarca'ya gitmiş. Dedim bulmadım birer tane bir şey dedim yok diyor ya.
<laughs>
<laughs>
Şöyle geçsin amca.
Ben diyor yaşın genç diyor ya sen neden diyor ya.
Sana mı diyor?
Evet.
Bak.
Benim şurada izin vermiyor bana diyor. Ne yapacağım dedim. Resmine mi bakacağım bu saatte sonra? <laughs>
Biz izin vermiyoruz.
Ee,
Dedeme izin yok bazı konularda.
dedim nasıl dedim. Bakıyorum hükümet dedim.
Sen dedemin hükümetle arası nasıl acaba?
<laughs> Biraz az var ya.
Allah Allah.
Tabii ya.
Dedeme bak sen ya.
Ee,
Adam yetmiş beş seksen oldu hala.
ee.
Bir canlılık var adamda, biz de anlamıyoruz.
Ama gözünde katarak gelmiş ama.
Efendim?
Katarak var gözünde katarak.
O, o damla aldı şimdi göze.
He?
Damla kullanıyor. Damla tedavisi yapılıyor.
He kızarmıştı.
İlerlerse belki bir şeyler olacak. Göz tansiyonu varmış dedemde.
He aynen. Tansiyon var diyor, bilmiyordum diyor. Öğrensene dedim ya.
Ya gitmiyor ki amca. Dedem hastaneye git diyoruz, gitmiyor. Bir şey yap diyoruz, yapmıyor.
Evet. Parayı seviyor. Din imanı para ya. Parayla kardeş mi olacağım dedim ya.
Amca para bilmem neye yakışır. Vallahi bize dost oldum harbiden.
Evet.
Dediğin gibi o çok önemli.
Demek Mustafa elektrik yakalattı mı? Yapmadı.
Amca ehliyetim yok ya.
Allah Allah. Aman tehlike ha.
Yapacak bir şey yok.
Vallahi. Aman canım aman.
Benim kim nerede yakalarsa bırakır kaçarım ne sürüyorsa.
Vallahi var.
Ne sürüyorsam orada bırakır kaçarım yakalamadan inşallah.
Hiç gözükmüyor vallahi.
Af, afları yok yani amca, affetmiyorlar.
Aynen var ya. Ceza öyle bir ceza var ki.
Ya bir de bizim
Hem var ya işin çok kötü. Aman ha aman. O da zor.
niye bu kadar çok ceza yazmak istiyorlar anlamıyorum ya.
Yani şimdi devlette para yok. Onun için parası yok.
Ee, bir beş numara sana alabilir miyim? Var mı orada kimse? Abi beş numara yeşil olanı versen. O tarafta.
Yani şimdi bazı şeyler hak ediyoruz değil mi?
Tabii canım hak ediyoruz.
Ee, değil mi yani? Zorbalık var.
Güzel ne yapıyor?
Vallahi çalışıyor.
Kocaeli mi? Başka yerde mi?
Kocaeli'de.
Hastanede mi çalışıyor?
E, şehir hastanesinde.
Oo.
Bir de inşallah biraz.
Şehir hastanesinde.
He.
Çok iyi.
Evet.
Maşallah.
Evet, çalışsın yani. Valla burada duruyor.
Güzel çalışsın ya. Ahmet abi ne yapıyor?
Bunlar burada çalışıyor.
Durmuyor ha.
Evet, çalışsın.
Gidip geliyor mu? Yine yakın gitti mi? Kocaeli'ne.
Yok, yok daha gitmedim. Şubat'tan beri hiç gitmedim.
Oo, anasından beraber mi gittik?
E o zaman ondan beri gitmiyorum.
Allah.
E vallahi.
Bayağı bir zaman geçti ha. Git amca be.
Evet. Bakarız olursa gider.
E, amcan yine yaşlanmış lan. Bembeyaz saç olmuş, gördün mü sen?
Amcam çekti ya.
Hasan'ın var ya saçı bembeyaz olmuş lan.
Yoruluyor, ne yapsın adam?
Bu bir aydır var ya, bir buçuk aydır saçı beyazlaşıvermiş lan. Allah Allah. Ne çekti de?
O bir de son zamanlarda uğraşıyor ya. Ya şeftalidir, odur budur.
Neyden?
Hiç durmadı ki amca.
Ya siktir, ne düşüneceğim, olduğu yere olsun ya.
Bir de işte farklı durumları var.
Hey ya Allah.
O, o onu şey yapıyor aslında. Yoksa hiçbir şey değil de. Ya amca ya. Ne yapacağız bilmiyorum.
İşe de gitmedi. İşe de almadılar şimdi.
Bilmiyorum işte ne olacak.
Evlilik yok, para yok, pul yok, o da yok.
Olmaz amca, böyle böyle yaşam sürmez ki.
Yok da bilmiyorum da. Ne yapacak hocam bilmiyorum. Gidişat iyidir.
Vallahi amca biz de bilmiyoruz. Yani bu konunun üzerine düştük bu, bu aralar.
Yok.
Hmm. Hayatımda içtiğim en soğuk çay. Yani biz dedemizden aldığımız makas sanatını sokak tarzıyla buluşturduk biraz amca burada. Genç arkadaşlarımıza yardımcı olmak için. Sonradan sonraya çok farklı saç modelleri çıktı. Normal klasik saç kesimlerinden ayrı bir sürü modeller çıktı.
Evet.
Bunu öğrenmek zorunda kaldık biz de.
Teknoloji canım, her şey teknoloji.
Ayak uydurmak için öğrenmek zorunda kaldık.
Mustafa kolay gelsin kardeşim.
Evet, evet.
Abi hoş geldin. Geç kaldın abi.
Ne zaman bitiyor işin? Mustafa.
Vallahi abi işim bitecek, bir atıştıracağım sendeyim sonra.
Ya o zaman yarım saat sürer mi?
Sürmez abi. on beş yirmi dakika.
Yok.
on beş yirmi dakika.
Çok uzun bir işim yok.
Oo. Buradan şu kart işini bir halledelim de geliyorum.
Hallet gel abi, sendeyim.
Tamam. Burada mıydı? O önümüzdeki orada Ne zaman? Yeni mi?
Musa amca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Musa amca?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkürler.
Tamam ya.
Demirci Musa. Yılların ustası.
He.
Bu da Ramazan abinin babası. Amca vardı burada. Eski amca. Çarşının şeyleri işte, sefirleri gibiler.
He.
Adamlar yıllardır taşıyorlar vallahi.
Nereye gitti bu dünya başı? Hak, hak edemeyiz.
Nasıl?
Hak eder mi gittin?
Dün mü?
He.
He, o taraflara gittim.
Ulan tehlike ha, o devamlı ha. Aman ha.
Ne var da?
O devamlı yaz basıyorlar orayı.
Ne basıyorlar?
Jandarma basıyor.
Bastım benim jandarma işim yok ki.
Allah Allah. Biz geldi, polis de geliyor, asayiş geliyor.
Gelsin. Benim hiç öyle kötü bir şey yoktu ki.
Geliyor mi?
Tam araba durmuş orada. Benim değil ki araba. Duruyor orada. Arabayı park ettim ben. Öyle yukarılara gitmedim fazla.
Evet.
Park ettim. Bizim savanımız vardı. Ee, işte minder falan almıştık. Orada oturduk. Dönüşte de seni aradık, sen yoktun.
Evet, kaçtaydı?
Sen olaydın direkt yanına gelecektik.
Evet, taraftarda geç.
Ya öyle tek gitmek istemedik.
Olsun canım ya, sıkıntı yok ha.
Ya biliyorum da amca şey gitmek istemedi.
Ya bizim evimiz sizin ev canım.
Tek değildim.
Olsun.
Arkadaşım dedi boş ver.
Ee, tamam.
Ben seni önüm deyince biz de tamam dedik.
Nasıl istiyorsun onu yapın canım, sıkıntı yok. Yani yerimiz açık, gel.
Bir sıfır makine alabilir miyim arkadaşlar?
Karpuzumuz, her şeyimiz, kolamız, meyve suyu, sodamız, her şey vardı orada. Açık. Rahat ol canım. Sen, sen dinlen, otur
Vallahi hiç öyle bir durum olsa dedemin yanına gitmem mesela.
Gel canım gel, sıkıntı yok. Her şeyimiz. Bunda rahat ol. Kendi eviniz gibi görün.
Ege sıkıldın mı?
Uykum geldi abi ya.
Yemek yiyeceğiz. Yemek masamızı hazırlayın. Başka sıfır yok mu abi ya? Zor çalışıyordu sanki. Al bakalım. Ver bakalım. Egemen boşta mı?
Evet.
Abim yemeği yedin mi?
Hayır.
Ona vereceğim sana şimdi. Ben burayı toparlarken amcamı hemen yıkayalım. Yemeğimizi yiyelim sonra. Sakalı alacak mıyız amca?
Yok. Hayır.
Alabiliyorsan Allah sıfırla geçiyorsun üstüne.
İstediğin geç. Ben yoruldum da.
İşte çıtır etti.
Çok büyümüştü biliyor musun sakalı? Makine aldım ya. Şeyle, jiletle aldım.
İyi yapmışsın.
Ya böyle ayıp olur. Utanıyor biliyor musun içinde?
İyi. Ben de görüşeceğim. Allah bilir amcasını. Mehmet yine olsun.
Yok.
Yine yanına gideceksin amca. Senin şeyler başlıyor.
Gideceğiz de valla bilmiyorum. Ee, merasimler başladı.
Öyle nikahtan önce tıraşsız mıraşsız da gitme amca, gel tıraşını falan edelim, güzelce hazırlanak.
Böyle tamam sıkıntı yok ya. Vallahi
Abi oturabilirsin, hoş geldin. Kulak yakacı alalım arkadaşlar, kulaklarımızı herkes hazırlayalım burada varsa.
sağ ol, güzel oldu ya.
Sen kısalt deyince ben bu kadar kısalttım.
Ee, olsun.
Yoksa kısaltmıyordum bu kadar senin saçını. Sıcak amca ya.
Bir şey olmaz. Allah razı versin sen.
Ya maşallah yaşlıyız da.
Daha taş çıkartırsın taş.
Hasarımız yok, bir şeyimiz yok.
Vallahi taş çıkartırsın sen de.
Evet.
Maşallahın var.
Allah kimseye dert verip derman aratmasın.
Amin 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 amin.
Sağlık versin, huzur versin, para versin.
Para versin zaten kesin.
Tabii.
Bu olmazsa olmazımız.
Evet.
Herkesin istediği de o değil mi amca?
He. Para var, huzur var.
Herkes düşmüş bu para sevdasına.
Parasızlık gereksiz adam.
Parasız adam boş adam diyor yani, değil mi?
Evet.
Çalışan adamın da her zaman parası olacağı için o yüzden çalışmayan adam
E, tabii tabii. Ne mutlu ya. Şimdi hep aynı insanları gördün mü moralim bozuluyor, tamam mı?
ya Allah alem. Evet.
Değişik insan geldi mi neşen yerine gelir, ne olur.
Öyle amca hep böyle farklı farklı sohbet ediyoruz burada.
He, aynı insanı hep gördün mü cinlerin başına gelir.
<laughs> Farklı farklı sohbet ediyoruz.
Onun için değişik değişik insanlar gelsin.
Neşeli geçiyor zaman. E yarın bir de yıkamadı ne?
Oradan, oradan mı?
Oraya alacağız yıkama için.
Tamam, eline sağlık teşekkür Allah
Burada da yıkayabiliriz ama hemen. Sadece saç kestik.
Hani buraya?
Hemen buraya alalım amca seni.
Yes.
Yakup.
Hadi buraya. Gel amca gel. Buradayız burada. Gel gel.
Buna mı?
Evet. Al abi bunları.
Oo, ya nasıl
Gel abi.
nasıl böyle?
Sen gel geriye otur.
Öyle bir
<laughs> Geri oturacaksın. Geri ters.
Tamam, bu ne böyle ya? Nasıl?
Yakup şey Egemen sizden sen değil abi.
Tamam. Allah Allah. Nasıl böyle bu ya?
Tıraşın daha sonuna gelmişiz. Dur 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 durma.
Abo.
İki, iki, iki alacaksın yaklaşık.
Normal olsun ya.
A amcamızın önüne de bir havlu atalım.
Aklımda. Güzel çekim öylesi güzel olsun.
<laughs> Sen zaten güzelsin amca.
Paylaşın paylaşın. Yeni moda olmuş böyle bir şeyler ha. Evet, teknoloji bak her şey.
Dur.
Tam geriye gelsin.
Sabitleyemedim ya.
Evet, maşallah maşallah. Gençler bunlar size layık ha. Evet.
Güzelce rahatlat amcama.
Oy oy oy. Sanki denizde gibi hissettik kendimizi ha.
Amca hayatında ilk mi?
He?
İlk mi?
Evet, evet, evet. Denizde hissettik kendimizi böyle ya.
Serinledik biraz.
Oh, oh. Dünya var be, Allah Allah. Çok güzel, çok güzel. Allah eli ayağını dert görmesin kardeş. İşin gücün rast gelsin.
Sağ ol amcam.
Allah kazancınıza bol kazanç versin.
Amin amcam.
Düşmanlara vermesin.
Amin.
Narcıdan gebersin.
Şey diyor, bu dünyadaki bütün iyilerin diyor Allah razı olsun diyor ama kötülerin diyor hepsinin diyor.
Ee, herkes tabi dost dosttan kazanır.
<laughs>
Düşmanlara kazandırma yok.
Bütün dostlarıma selam olsun ama düşman, düşmanlarımın hepsinin.
Selam olsun tabi. Her şeyimize. Çok güzel oldu eline sağlık.
Oy oy oy. Ulan dünya varmış be. Üf.
Vallahi var ya.
Allah Allah. Müziklere, ışıklara bak şuna bak. On numara. Yeğenlerin canı çıksın burayı.
Şunu çıkartacağım artık bir saat gelirse.
En geri yasna yasna bir yasna.
Antalya'da böyle bir yer görmedik ya. Böyle bir yer ya.
Amca burası Antalya zaten.
He ya.
Paşa bunlar yapar mısın?
He.
Bunlar kime böyle yoğurt yoğurtlu?
Paylaş bu resmi her tarafa gitsin.
Şaka yapıyorsun ya.
Mustafa yeğenim.
Hadi lan. Ben anlamadım ama bu sofrayı sen vermedin. Tövbe estağfurullah yemeğimizi yiyelim. Abi seni hiç bekletmek istemiyorum ben ya. Hemen atıştırayım ben sana başlayayım arkadaşlar yesinler yemeğini. Yemek yiyecektim de canlar. Abiniz de geliyor. Gel otur gel gel. Tamam.
Olsun kardeşim.
Gözlü, otur otur abi. Oraya da oturabilirsin. Bunlar kime?
Yok abi ya.
Allah Allah. O yoğurtlu söylesene biz de yoğurtlu söyledik ya.
Yoğurtlu dediği benim değil mi? Yoğurtlu
Yok soğansız mı?
Soğansız benim yoğurdum.
Benimki domatessiz değil mi?
Ben öyle dedim sana. Kafası şey yapıyor. Yoğurtlu yaptırmış, yoğurtlu söylemedim.
Şey bir şey olmaz ya yoğurtlu.
Ha, yoğurtlu yaptırmış, yoğurtlu söylemedim. Dedim sade domates. Üç mü dedim.
Bana sadece domates. Ha, sadece domates dedim.
Sadece domates.
Domatessiz yaptırmış yani.
Yani soğansız maydanozsuz oluyor.
Sıkıntı yok abi.
Biz ne, biz, biz ne dediysek sen adam onu söyle.
Ege abi.
Şu anda şöyle söyleyeyim, ben bu e,
Ye soğansız ye, sıkıntı yok.
Allah Mustafa yat limanı gibi bura.
şikayetçiyim.
Hı?
Yani benim hani tek şikayetim hani e, şeydi
Yat limanı gibi burası ya.
Ora var ya mükemmel.
Körfez gibi. Uh.
Türk Telekom'un e, genel ağlarıyla
Ora rahatlama seansı.
Allah Allah.
benim bulunduğum mevkinin veya hani benim bulunduğum bölgenin e, şebekenin
Şu güzelliğe bak ya.
Oğlum benim yirmi tane Nevşehir gözlüğüm var.
hakkında şikayetlerim bunu daha önce de dile getirmiştim.
Eğer ama çiçeği
Hani şu an tarife konusunda bir sıkıntım yok da sadece hani amcamın konusunda
He.
Sen biraz.
biraz sıkıntılar var. Hani ben bulunduğum veya hani gittiğim bölgelerde zayıf çekiyor. Hani şeyi değiştirmeyi düşünüyorum. Operatör değiştirmeyi. Diğer operatör diğer bölgede tarife çekiyor.
Makas salonu maşallah ya.
Ben köye gidiyorum yazın üç ay. Hani telefonu kullanamıyorum. Öyle söyleyeyim. Evet.
Yok. Şu an, şu anda hani e, dört buçuk yıl zaten kullandım arkadaşlar. Hani ben devam ediyorum. Hani ben yaylada kalıyorum. Hani bu e, şeyden dolayı hani e, hattan dolayı hani Türk Telekom'la yaptığımdan dolayı hani öyle söyleyeyim. Hani baz istasyonundan dolayı hani o bölgelerde biraz evet. Evet, evet, ya, evet, evet, evet yaptım yaptım. Hani daha, e, daha öncesinden ben e, müşteri hizmetleriyle görüştüm. Bunu bir, bir ay önce, bir buçuk ay önce falan. Hani şikayetlerimde şey e, konusunda bulundum.
Güzel.
Hani e, şu andaki çalıştığım iş yerinde de hani bunun hani e, gelin olduğunu da düşündüm. Merkez olmasına rağmen hani e, bunu da hani bana hani dedikleri hani şikayet oluşturalım, şikayet oluşturmuş hani şeyinden dolayı.
Her masada bir limon düşecek kesin aşağı. Bayılır yani.
Ama hani bu e, yine devam ediyor yani sıkıntı değil yani çözülmüş değil yani. Bak şu an mesela şu anda ben şey kullanıyorum hani eSIM kullanıyorum hani bu eSIM'le veya sim kart arasında farklılık var mı? Şu anda ne yapmam gerekiyor o zaman hanımefendi?
Evet, Allah göster.
Tamam ben bir, bir tamam ben ben, ben bunu o zaman hani ben bir çünkü ben köyde yaşıyorum hani e, ben e, hem şehire yakınım hem köye yakınım hani köye gittiğim zaman hani şurada bekliyorum ben onu düzelteyim köye gittiğim yine devam ederse hani şikayetim yoksa fiyattan dolayı bir sıkıntım yok. Evet, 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 evet. Tamam, tamam anladım. Anladım. Tamam.
Lahmacun yiyeceğim Mustafa nereye gönderdi biliyor musun?
Tamam. E, ben şu anda çarşının önünde çalışıyorum.
Nereye?
Martı Otel'in orada gönlü bol var.
Marketten yapıyorum.
Artı otel nereydi ya?
E, şimdi bir sigarada gidip bugün geleyim.
Martı Mezitli.
Ha, biliyorum dayım, dayım gel oradan yaptırıyor gittiğimizde.
On numara. On numara bu.
Teşekkür ediyorum.
Saatler olsun Emre.
Adamlar güzel sağ ol canım.
Ee, şu anda şu anda
O semti komple onlar yapıyor.
He ya adamlar var ya çok güzel.
e, şey yapmak istemiyorum. Şu an
Onlar çarşıda değil miydi eskiden?
He.
süreci bekliyorum. Hani günün
Ben seni satmış.
Olsun bir şey olmaz ya.
bitmesine kadar hani e,
Yapma abi ya.
Serinler canım yok yok olsun yok. Kalsın bırak.
Amcama ayran doldurun, ayran da içsin.
He. Var mı yani şey? Orası güzel canım. Lahmacun var ya. Sebze bol her şey bol orada. Vallahi.
Yedik oradan biliyorum.
O gün şeye gittik. Soru Center'a sabah lokantası beş yüz demez. Yaramaz.
Ya öyle. Malzeme hep öyle oluyor.
He.
Son şarjan var mı sizde? Var. Ama ne ne şarjan mı?
Kaç para abi enişte?
Ben Yemeğe gelir mi?
Hayır.
Çocuklar yemeğe
Gidiyorlar. Gidiyorlar. Geldiler, ne yapalım?
İyi ama yedikler sana çay alabiliriz gençler.
Ee, Saatlerce. Kerim. Mehmet abini arasan işin bitince. Evet. Semih abiye para göndereceğiz ya.
Bak hele bankaya mı gideceğiz?
Yok, banka var zaten şey hepsi.
Var para hesapta.
Süleyman abi parayı yatırdık.
Yok anlamadım.
Para mı çektireceğim?
Bankaya he.
Hangi bankada?
Şey Akbank.
Bak bak neresi?
Grup sineması. Orada yok mu? Orada olması lazım.
Aşağıda.
Ya şu şeyde ya demir taş binanın orada.
Burada alınmaz
Yok mu orada taş binanın orada?
O uzak, biz aşağıda biz alınmaz.
Öyle mi?
Ne araba çektireceğim?
Şimdi ben ne çeker çeker ya. Paramız yok cebimizde ya. Şuraya verdik işte beş bin lira işte ona verdik.
Akşam bize Karacı'yla oynayacağız.
He?
Karacı'yla maçımız var.
Maçınız mı var?
Ee,
Hayır bu para senin abi sen on elli gitti sana yirmi gitti.
ama asıl maç şeydi amca.
He helal et helal et.
Ama asıl maç pazar günü beşte. Hoca Vilayet'te, Fındık'ta.
Nerede? Fındık'ta mı? E geleceğiz o zaman tamam.
Ee, oradayız.
Tamam.
Maçtayız inşallah.
Şey Arda oynayacak mı Arda? Oynamıyor.
Boş ver ya. Vazgeçin artık vallahi. Sardınız arda arda arda. Bırakın adam ne yapıyorsa yapsın.
O gün diyorlar ki para topluyoruz ya.
Mehmet abi saatler olsun.
Abi saatler olsun. Görüşürüz abi.
Saat olsun oldu kardeş hadi.
Allah razı olsun. Mustafa kolay gelsin.
Allah razı olsun saat olsun baba.
Abi görüşürüz.
Hadi. Bir gün bekliyorum yukarı gelmedin ya.
Allah razı olsun. Yeriz abi inşallah. Allah razı olsun.
Gel bir gün gel valla bekliyorum.
Eyvallah.